Merhaba lezzet severler. Kasap Mutfak'ta bugün size muzlu, çok pratik bir kurabiye yapacağız. Bu unsuz, fırınsız, ateşsiz 5 dakika içerisinde yapılacak hazır bir kurabiye olacak. Kasap Mutfağa abone olmanız bizi sevindirir ve destekler. Şimdi <clears throat> dilimlediğimiz muzlarımızı içine 1,5 yemek kaşığı kakaomuzu ekeliyoruz. 3 yemek kaşığı Hindistan cevizimizi ekeliyoruz. Ve 3 yemek kaşığı pudra şekerimizi üstüne ekeliyoruz. Bunları ezeceğiz. Muzlarımızı ezip bunları iyice birbirine karışması için ezeceğiz. Fazla zor bir ürünümüz değil. Ezmiş olduğum karışımıma 7-8 tane kırdığım bebe bisküvisini içine katacağım. Kıvamına geldi. Bunu şimdi üzerine bebe bisküvisini boşaltıyoruz ve karıştırmaya devam ediyoruz. Bebe bisküvisi bu kurabiyeye daha koyuluk ve daha lezzet katacak. Bisküvilerimizi karıştırdık. Şimdi en son olarak 2 yemek kaşığı yulaf ezmesi karışımımızın üstüne koyarak karıştırmaya devam ediyoruz. Bu yulaf ezmeleri de buna ayrıyetten çok bir güzellik katacak ve yemesi güzel bir kurabiye haline gelecek. Videomuzun başında kurabiye yapacağımızı söylemiştik. Fakat hamurumuz biraz cıvık olduğu için kupa geçmek durumunda kaldık. Kusura bakmayın, özür diliyoruz. Yaptığımız hamurumuzu böyle küçük kupların içerisine yerleştirdik ve bunların şimdi soslamasını yapacağız. Bunun üstüne kakaomuzdan ekeleyerek sosumuzu yapacağız. Ve en üstüne de Hindistan cevizini koyarak servise hazırlıyoruz. İkincisini de aynı şekilde yapalım. İkincisini de üstüne kakaosunu ekeleyelim. Bu görüntüyü güzelleştiriyor üründe. Ve Hindistan cevizini ortasına koyarak ikrama hazır ediyoruz. Üçüncüsünü de yapalım. Buyurun, afiyet olsun.